Sevgili Balık burcu arkadaşlarım, Ay burcu, Güneş burcu Balık olanlar. Bu hafta bakalım siz sevgili Balık burçlarını neler beklemekte. 13 Mayıs haftasına başlarken Güneş-Uranüs kavuşumuyla haftaya giriş yapıyoruz. Bu da sizin 3. evinizin konuları. Kardeşler, kuzenler, yakın çevremiz, komşular, anlaşmalar, imzalar, alım satım konuları, eğitimler, seyahatler konularınız, kısa ve uzun yolculuklarla ilgili konularınız gündeminizde. Bunun yanında 14 Mayıs'ta Venüs ve Satürn'ün 60 derecelik olumlu bir açısı var. Venüs sizlerin 3. evinizde, Boğa burcunda, Satürn de 1. evinizde yer alıyor. Siz ve sizin karşınızdakiler, eş partner konuları, yaşça büyük kişilerden, otoriter figürlerden alacağınız destekler, ortaklıklar, ortaklıktan elde edilen gelirler. Bunun yanında Venüs 3. evinizde anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler, yakın temasta bulunduğunuz kişilerle ilgili imzalık konularınız, yenilik enerjileriniz ön planda. Bu hafta özgürleşme, yenilenme arzuları, istekleri, içgüdülerinin yüksek olduğu, bir şeyleri hemen harekete geçirme, eyleme geçirme, uzun zamandır düşündüğünüz bir projenin veya bir işi büyütme ile ilgili bazı fırsatlar Uranüs fırsatlar getirir. Ani birdenbire şok edici durumlar getirir. Ani de kısa, yani uzun vadeli değil kısa vadeli sürpriz gelişmeler getirir. Onun için anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler için ayın 15'inden sonra ele almak daha hayırlı olacak. Çünkü Merkür de 3. evinize Boğa burcuna geçiş yapıyor. Eğitim, öğretim konuları, ticari konular, bunun yanında ziraat, toprakla ilgilenen arkadaşlarımız, e-devlet, aynı zamanda dijital, dünyaca dijital konular, bu yapay zeka ile ilgilenen arkadaşlarımız güzel destekler alacak. Anlaşmalar, sözleşmeler, eğitim alma, eğitim verme gibi konular, hukuki konularla ilgili gelişmeleriniz, bunun yanında hayatınızı yeniden inşa etme, düzenleme, yeniliğe doğru adım atma, uzun zamandır düşünüp mücadele ettiğiniz konularda fırsatlar ve şanslı etkiler ayın 17'si, 18'i, 19 tarihlerine çok güzel değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bolluk bereket enerjisi, şans gezegeni Güneş ve Jüpiter. Yönetici gezegeniniz Jüpiter 4. evinizde yer alıyor. Yılda Üç kez bu kavuşumla karşı karşıya geliyoruz. Altın günler dediğimiz bu tarihleri iyi değerlendirmek gerekiyor. Krizleri fırsata çevirmek en hayrımıza olacak. Hayatına yenilik sokmak isteyene, yenilenme enerjisi, yeniliği sokana, mücadele edene uzun vadeli kalıcı anlaşmalar, sözleşmeler, ev alımı, ev satımı, evin içini düzenleme, yerleşim alanınızı değiştirme, taşınma, iş ve mesleki alanlarda değişme, büyüme, gelişme, çoğalma enerjileri çok güzel. Burada bolluk enerjisinin yoğun olduğu süreçlerden geçiyoruz. Bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. 18 Mayıs'ta da Venüs-Uranüs kavuşumu yine 4. evinizde. Ani birdenbire kayıpları da getirebilir. Hepimizin natal haritalarında aldığımız etkiler ve dereceler farklı olduğu için genel anlamda ev, yuva, aile, düzen kurma, evlilik planları, evlilik tarihleri, yeni tanışmalar, birdenbire gelen ilişkiler, birdenbire yok olan ilişkiler, cinsel temaslı ilişkiler de yoğun olabilir. Onun için yeni tanıştığımız kişilere dikkat ediyoruz, gözlemleyici oluyoruz. Güvenilir limanlar, uzun vadeli kalıcı birlikteliklere doğru hareket etmek daha hayrımıza olacak. Uzun vadeli kalıcı kararlar, taşınmalar, düzen değiştirmeler, yer değişimi, iş ve mesleki alanda bölüm yer değişimi, emeklilik konuları, tayin atama konuları, ev alımı, ev satımı, arsa, maddi ve manevi öz değerleriniz, miras konuları ve hak edişleri, yakın çevrenizle olan konularınız gündeminizde olacak. Şanslı etkiler yoğun. Aynı zamanda aynı gün Mars ve Kuzey Ay düğümünün 3. evinizde kavuşumu kadersel yol ayrımlarına doğru getiriyor. 3. eviniz eğitim, öğretim, araç konuları. Bunun yanında kısa yolculuklar, seyahatler, uzak yolculuklar, akademik konular, danışmanlıklar, danışmanlık verdiğimiz alanlar veya aldığımız alanlar. Mars erkeklerle ilgili konuların daha çok yoğun olduğu, aynı zamanda da mücadele ettiğimiz alanlarda öfke barındırmadan, takıntı oluşturmadan, agresyondan uzak durarsak Mars'ın dürtüleri çoktur. Eyleme geçirmek, bir anda işte hemen hareket etmek, bir şeylerin olmasını istediğimiz, acele ettiğimiz yenilenme enerjilerinin, özgürleşme enerjilerinin yoğun olduğu bir haftadan geçiyoruz. Burada bazı krizler de gelebilir yakın çevreyle. Onun için ne yapıyoruz? Öfke patlamalarından, öfke kavgalardan, çatlamalardan, patlamalardan uzak durmamız gerekiyor. Ya, yoksa önümüze gelen fırsatları göremeyebiliriz. Öfkeler, kontrolsüz öfkeler, kontrolsüz güç hiçbir şey kazandırmaz hiçbirimize. Burada enerjileri düzgün kullanmak, sakinlik çerçevesinde işimizi halletmek daha mantıklı, daha kararlı, daha yenilikçi alanlar. Artık yenilenme enerjisi, bırakmamız gereken, bitirmemiz gereken konularda net kararları aldık. Artık tamamlanma, sonuçlanma, ileriye yönelik hareket etmemiz gerekiyor. Bazılarınız ayrılık yaşadınız, bazılarınız ayrılma aşamasında, bazılarınız evliliğinizi veya partnerinizle olan problemleri çözüp üst seviyeye getiriyorsunuz. Bazılarınız da tören, nişan, söz, tören, merasim, evlilik konularıyla ilgili harekete geçiyorsunuz. Burada bir şeylerin adını koymak, gitmemiz gereken yollar, yeni alanlar, yeni düzenler. Bunlar gündeminizde, yakın çevrenizle ilgili temalarınız çok yoğun olacak. Son 1,5 yıldır çok istediğiniz, arzuladığınız, mücadele ettiğiniz konularda bir büyüme, gelişleme, bir bereketlenme enerjisinin, bir çoğalma enerjisinin de yoğun olduğu haftalardayız. Umarım hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olur. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.